Herkese merhaba, ben Mert Can Orhan. Bu videoda sizlerle birlikte Asus Zenbook 14 OLED modeline yakından bakıyoruz ve edindiğim deneyimleri sizlerle paylaşıyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi ilk olarak bu bilgisayarın tasarımı hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok ince, çok hafif bir bilgisayar var şu anda önümde. Kalınlık olarak baktığımızda 16.9 mm'lik bir kalınlığı var bu bilgisayarın. Ve ağırlık olarak baktığımızda da burada 1.39 kilogramlık bir ağırlık sunuyor. İlk olarak ben bu detaylardan başladım, tasarım detaylarından başladım. Çünkü hani bu bilgisayarı ilk elime aldığımda hissettiğim en bariz detaylardan biri oydu. Hani şu şekilde kapattığımda da elimde böyle tutarken gerçekten hafif olduğunu çok kolay bir şekilde hissedebiliyorum. Aynı zamanda gerçekten ince bir forma sahip. Asus burada Zenbook çizgisini devam ettiriyor. Özellikle arka tarafta bu gördüğümüz çizgiler bilgisayara çok şık bir hava katıyor. Onun dışında kasanın rengine baktığımızda bu bilgisayara genel olarak böyle laciverte yakın, lacivertle siyah arasında diyebileceğim bir renk hakim ve tasarımsal olarak bence gayet şık gözüken bir bilgisayar ve premium olduğunu ilk bakışta sizlere çok kolay bir şekilde hissettirebiliyor. Ayrıca malzeme kalitesi olarak da gerçekten çok başarılı. Kesinlikle hani bilgisayarın birçok yerinde plastik malzemeye yer verilmemiş. Genelde alüminyum gövde kullanılmış. Bu da yine premium hissiyatını arttıran detaylar arasında yer alıyor. Bilgisayar esneklik olarak da oldukça esnek bir formda geliyor. 180 derece döndürülebilir ekranı var bu şekilde. Tabi burada hani kullanım alanlarınızı biraz siz belirleyeceksiniz 180 derecenin. Ama hani genelde dizüstü bilgisayarlar maksimum şu seviyede açılırken bunun bu kadar açılması da bence gayet iyi. Hani birçok noktada yine hayat kurtaracak özelliklerden bir tanesi. Bu da bilgisayarın esnek olduğunu gösteriyor aslında. Bu da yine benim hoşuma giden detaylar arasında. Zaten tasarım tarafında önemli detaylardan bahsettim. Kısaca da bir tasarımını yorumladım. Gerçekten premium bir bilgisayar ve günlük kullanımda çok rahatlıkla yanınızda taşıyabileceğiniz bir bilgisayar. Ayrıca bu bilgisayarın 14 inç boyutunda bir ekranı bulunuyor. Yani 15 inç, 16 inç bir bilgisayar gibi düşünmeyin. 14 inç boyutuyla da gayet taşınabilir bir deneyim sunuyor sizlere. Asıl olayı bu bilgisayarın aslında ekranda. Asus biliyorsunuz ki OLED ekran işinde artık kendisini açtı ve çok güzel işler yapıyor. Yine bu bilgisayarda da OLED teknolojisini kullanıyor. Ekranında OLED panellere yer verildiğini görüyoruz. Ekranı 2.8K çözünürlüğünde ve 16'ya 10 formatında, çözünürlük olarak zaten 14 inçte 2.8K gerçekten yeterli. Hatta fazlasıyla yeterli. Bir de 16'ya 10 ekran formatı olması sayesinde de sadece yatay olarak düşünmeyin, ekranın dikeyinde de size daha geniş bir çalışma alanı sunuyor.
Böylece özellikle benim kullandığım programlar için konuşuyorum. İşte Premiere olsun, Photoshop olsun, çalışma alanınızı epey bir genişletiyor bu 16:10 ekran formatı. Tabi ekranın özellikleri bu kadarla da sınırlı değil. Aynı zamanda bu ekran 90 Hz yenileme hızına sahip. 90 Hz yenileme hızı da yine günlük kullanımda kendisini çok güzel bir şekilde hissettiriyor. Özellikle 60 Hz'den 90 Hz'e geçiş yaparsanız. Ayrıca 0.2 milisaniyelik bir gecikme süresi mevcut bu ekranda. Bu da hani oyun oynarken de yine genel gündelik işlerinizi yaparken de size bu ekranın kalitesini fark ettiriyor. Bu detaylar okey ama OLED olması çok önemli. OLED'in getirmiş olduğu avantajlar özellikle benim için, içerik üreticiler için daha da önemli. Çünkü bu OLED teknolojisi sayesinde biz bu ekranda %100 DCI-P3 renk gamutunu destekleyen renkleri görebiliyoruz. Böylece renkleri olabildiğince en doğru bir şekilde alabiliyoruz. Siyahları da tam siyah olarak alabiliyoruz OLED olması sayesinde. Durum böyle olunca benim gibi video prodüksiyon işleriyle uğraşıyorsanız, işte işiniz renklerle ise bu bilgisayarın ekranı sizin için güzel bir deneyim sunuyor. Sadece %100 DCI-P3 renk gamutu olarak düşünmeyin. Aynı zamanda %133 sRGB renk desteği de mevcut. Bilgisayarın ekranındaki doğrulamalar ve sertifikalar aslında bu kadarla da sınırlı değil. Bir de Pantone tarafından onaylanmış bu ekran. Pantone tarafından onaylı olması da yine renk doğruluğunu gösteren bir diğer detay arasında yer alıyor. Ve böylece aslında bu ekranın ne kadar doğru renkler verdiğini görebiliyoruz. Zaten ben günlük kullanımda da işte videolarımı renklendirirken, fotoğraflarımı düzenlerken bu renklerin çok doğru olduğunu ve gerçekten güzel renkler verdiğini gözümle de gördüm. Dolayısıyla bunu sadece sertifikayla değil, gözünüzle de çok rahat bir şekilde algılayabiliyorsunuz. Ayrıca ekranın üst tarafında bir adet webcam bulunuyor. Bu webcam'de sevdiğim birkaç yazılımsal geliştirme var. Bu yazılımsal geliştirmeler arasında şu yer alıyor. Bu webcam aslında normal bir laptop kamerası gibi düşünmemek gerekiyor bunu. Çünkü arka tarafta çalıştırdığı yazılım sayesinde sizin görüntünüzü daha net bir şekilde, daha doğru bir şekilde karşı tarafa iletebiliyor. Özellikle böyle pandemiyle birlikte artan konferanslar, görüntülü konferanslarda bu webcam'in farkını da anlayabiliyorsunuz. Sadece bu kadarla da sınırlı değil, aynı zamanda mikrofonlarda da gürültü engelleme özelliği mevcut. Bu gürültü engelleme özelliği sayesinde de kalabalık bir ortamdaysanız sesiniz gayet net bir şekilde karşı tarafa gidebiliyor. Artık biraz daha gövdeye iniyorum ve klavye tarafından bahsetmek istiyorum. Klavyede en dikkatimi çeken şey şu oldu. Burada güç tuşuna entegre olarak gelen bir parmak izi okuyucu mevcut. Bu parmak izi okuyucu sayesinde de bilgisayarın kilidini açabiliyorsunuz ya da bu tuşu istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Bu tuş sayesinde uygulamaların açılmasına da işte Microsoft'un kendi store'undan alışveriş yapmanıza da olanak sağlıyor. Bu parmak izi okuyucunun konumlandırılması da bence gayet güzel olmuş. Böylece hani bilgisayarı açma tuşuna bastığınızda otomatik olarak parmak izinizi de algılıyor ve bilgisayar hızlıca sizden parola istemeden açılıyor ve parmak izi okuyucunun da algılama hızı gayet yüksek.
Klavye ve touchpad hakkındaki deneyimlerimden bahsedecek olursam klavye aslında bizim Asus bilgisayarlarda görmeye alıştığımız bir klavye. Ben bu klavyeyle yazı da yazdım, oyun da oynadım ve genel olarak bu tür ihtiyaçlarınızı fazlasıyla iyi bir şekilde karşılamayı başarıyor. Asıl bir diğer olay touchpad'de. Touchpad tarafında da yine touchpad'de gündelik işlerde gayet güzel bir deneyim sunuyor. Hani işte çoklu parmak işlevleri olsun, böyle 3 parmakla 2 parmakla geçişler vesaire olsun çok iyi bir şekilde çalışıyor. Evet, asıl olayı şu, NumberPad 2.0 teknolojisi bulunuyor. Bu NumberPad 2.0 teknolojisi ile birlikte de touchpad'in sağ tarafındaki NumberPad tuşuna bastığımızda touchpad'in üstünde dokunmatik olarak kullanabileceğiniz bir NumberPad açılıyor. Ayrıca giriş çıkış olarak da çok zengin bir bilgisayar. Bu tarafta HDMI portunu, USB Type-C portunu, USB Type-A portunu ve microSD girişini görebiliyoruz. Bu Type-C portlarından bilgisayarı şarj edebiliyorsunuz. 65 Watt'lık bir Type-C şarj adaptörü ile birlikte geliyor. Yalnız burada tek eleştirim şu olabilir. Burada microSD koymak yerine SD kart girişi konulabilirdi. Zaten hani biliyorsunuz ki artık hani neredeyse her kamerada SD kart kullanılıyor. Dolayısıyla içerik üreticiler için tasarlanan bir bilgisayarda da SD kart okuyucu olsaydı tadından yenmezdi. Ama microSD kart da yine birçok noktada kurtarıcı olabilir. Gelelim artık işin donanım tarafına. Çünkü ben bu bilgisayarı kullanırken işte bu bilgisayarda oyunda oynadım, Premiere Pro'da videoda kurguladım, gündelik işlerimi zaten yaptım, onu söylemiyorum bile. Ve donanımı da benim için çok büyük bir önem arz ediyordu. Sonuçta bu derece ekranı kaliteli bir bilgisayardan biraz da performans da bekliyoruz video kurgu programlarında vesaire kullanabilmek için. Bu bilgisayarın kalbinde Intel'in 12. nesil Intel Core i7 1260p işlemcisi bulunuyor. 16 çekirdekli bu işlemci video kurgu programlarında özellikle gayet iyi bir performans veriyor. Ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım. 4K videolarımı rahat rahat bir şekilde editleyebildim, düzenleyebildim. Bu bilgisayarda harici bir ekran kartı bulunmuyor. Dahili grafik birimi ile birlikte geliyor. Bu grafik birimi de Intel Iris Xe grafik birimi ve bu işlemci entegre olarak gelen bir grafik birimi olsa da yine hani çoğu oyunu, çoğu başlangıç seviyesindeki oyunları size düşük orta ayarlarda rahat rahat oynatabilecek bir grafik birimi. Bunun yanı sıra işte benim kullandığım video kurgu programlarında da gayet iyi bir performans sergiliyor. Yani benim işlerim için yeterli bir grafik birimi. Ama tabii daha fazlasını istiyorum diyorsanız bu tarafta Asus'un farklı laptop modelleri var. Harici ekran kartı da bulunan modelleri. O modellere bakmanızı öneririm. Intel Iris Xe de benim yaptığım işler için gayet yeterli oldu. Bunun yanı sıra bu bilgisayarda 16 GB RAM ve 1 TB SSD'ye yer veriliyor. Bu tarafta da 16 GB RAM sizi yine çok rahat bir şekilde uzun yıllar boyunca götürebilecek bir RAM miktarı. 1 TB SSD de yine birçok kişi için fazlasıyla yeterli gelecektir diye düşünüyorum.
Bağlantı tarafında bahsetmem gereken bir özellik var. Bu bilgisayar Wi-Fi 6E teknolojisini kullanıyor. Wi-Fi 6E teknolojisine de yavaş yavaş uyum sağlıyoruz. Modemler tarafında olsun, routerlar tarafında olsun. Wi-Fi 6E sayesinde de internette daha düşük gecikme hızlarıyla, daha da yüksek hızlarla bu bilgisayarda internete bağlanabiliyorsunuz. Bu tarafta da Wi-Fi 6E gibi güncel bir teknolojinin kullanılması bence oldukça büyük bir avantaj. Ayrıca bu kadar ince formlu bir bilgisayarda eminim ki aklınıza takılan bir diğer soru işareti de şu: ya bu bilgisayar ısınıyor mu olacaktır? Burada hem alüminyum gövdenin vermiş olduğu bir soğukluk var bilgisayara. Bu sayede biraz daha geç ısınıyor ve ısındığı zaman da aslında hani ısınması da bu arada video kurgu programlarında bile çok rastlamadığım bir şey. Sadece oyun oynarken biraz ısınma hissettim. O da bu arada hani bilgisayarın üst kısmında toplandığı için bu elinizi koyduğunuz kısımda çok fark edebileceğiniz bir detay değil. Böyle olunca da ısınma durumunda da bu bilgisayarın benden tam not aldığını söyleyebilirim. Fan sesi olarak da çok minimal de olsa bir fan sesi çıkartıyor. Evet, ama kesinlikle bu rahatsızlık vermiyor. Zaten bilgisayarın böyle bir hani yan taraflarına, arkasına falan baktığımızda da havalandırma için yeterli boşlukların olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bu bilgisayarda 65 Watt şarj adaptörü ile birlikte geldiğini söylemiştim zaten. 65 Watt'lık şarj adaptörün yanı sıra pil ömründen de bahsetmek istiyorum. Bu tarafta pil ömrü tarafında bilgisayar oldukça iddialı. Çünkü hem işte bu bilgisayarın kalbinde bulunan Intel Core i7 1260p işlemcisi olsun. Güç tüketimi minimal bir seviyede tutulmuş. Burada OLED ekranın da birçok avantajını görüyoruz. OLED ekran diğer ekranlara göre enerji tasarrufu noktasında biraz daha avantajlı, biraz daha az güç tüketiyor. Ve böyle olunca bu bilgisayar gündelik işlerinizde sizi aşağı yukarı hani 15-16 saat rahat rahat götürebiliyor. Ekran parlaklığı yarımda olacak şekilde. Ve benim yaptığım kurgu programlarında video editleme süreçlerini falan da merak ediyorsanız o tarafta da şöyle bir şey söylemeliyim. Ben genelde işte prize takılı kullandım bu bilgisayar. Evet, ama bu programları tabii ki de hani normal batarya ömrüyle de test etmek için kullandım. Ve bu tarafta da bana aşağı yukarı 5-6 saatlik bir kullanım ömrü verdi Premiere Pro'da çalıştığım bir projede. Bu 5-6 saatlik kullanım ömrü de yine bence birçok kişi için böyle hani yüksek performans gerektiren uygulamalarda fazlasıyla yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Batarya tarafında da yine Asus bu bilgisayarda işin hakkını vermiş, iyi bir sonuç çıkartıyor. Genel olarak içerik üretiyorsanız, işte ne bileyim ben sürekli bilgisayarımı yanımda taşırım, her zaman benim yanımda olsun abi, her zaman açıp kullanmak istiyorum diyorsanız, hani şu hafiflikte, şu kalınlıkta bir Windows bilgisayar arıyorsanız muhtemelen satın alabileceğiniz en iyi modellerden bir tanesi Asus Zenbook 14 OLED modeli. Hem ekranı, hem donanımı, hem gövdesi, hem de premium hissiyatıyla gerçekten iyi bir seçim olacağını düşünüyorum. Durum bu şekilde. Yine aklınıza takılan bir soru olursa lütfen yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Benden bu kadar. Yorumlarda yine görüşürüz o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.